Evet. Selamünaleyküm kardeşlerim. Hayırlı akşamlar. Bugünkü sohbetimizin konu, aslında bu sohbeti yapmayı ben kendi şahsımda hiç istemezdim. Çünkü böyle sorular, yani konu bu arada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok evliliği, yani çok eşliliği nedendi? Hikmetleri nelerdir? Hazreti Zeynep annemizle evlenmesi hikmetleri nelerdir? Yani o konu neydi daha doğrusu? Ve Hazreti Ayşe annemizle 9 yaşında mı evlendi? İşte bu durum şehvani miydi? Yani bu sorulara cevap vermek bile aslında bir Müslüman olarak beni üzüyor. Çünkü yani muhtemelen bu dediğimiz soruları, yani daha doğrusu Hazreti Ayşe ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in evlilik sorusunu o zamanın müşriklerine söylesek bile muhtemelen müşrikler yani bizim yüzümüze tükürürdü. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şey itham etmek bile yani büyük bir sıkıntıdır. O yüzden konumuza başlayalım. Ve çok insanın sorduğu, çok insanın aklını karıştırır bir noktadır. Lütfen dikkatli şekilde dinleyelim. Evet, videolarımız biraz uzun oluyor, farkındayız. Ama konular güzel. Bir de sarıyor da. O yüzden kesinlikle Allah'ın izniyle bunun dinlenilmesi, öğrenilmesi gereken bir konu. Hem kendi içimizdeki nefsimizin sorusuna hem de etrafımızdaki insanların sorularına cevap verebilmek için bu konunun kesin ve kesin bir kez dinlenilmesi, öğrenilmesi gerekiyor. Evet, elimizde notlarımız var, inşallah okuyalım. Ondan sonra da üzerine yorum yapalım inşallah. Evet, başlayalım. Gökhan kardeşim sen otur istersen, sıkıntı yok. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok evlilik yapmasının sebepleri. İslam tarihini yüzeysel okuyan bazı kimseler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in çok evlilik yapmasını sadece kişisel tercih gibi görüp yanlış yorumlayabilmektedir. Oysa bu evliliklerin hiçbiri kişisel arzulara dayanmamış, tamamı vahiy, toplum düzeni, sosyal ihtiyaçlar, hukuki düzenlemeler, merhamet ve siyasi hikmetler çevresinde gerçekleşmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşında tek eşli, hiç evlenmemiş bir kadın olan Hazreti Hatice ile evlendi ve 25 yıl boyunca yalnızca onunla evli kaldı. Çok evlilikler ise ancak 50 yaşından sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında oldu. Ve bunlar toplumsal ve dini araçlar için yapılmış. Daha doğrusu şöyle düşünelim. Bir adam 25 yaşında evleniyor. Hatice annemiz bu arada 3 evlilik yapmış bir insandır. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in 4. evliliğidir galiba bildiğim kadarıyla. Yani 25 yaşındaki bir insanın zaten 40 yaşındaki bir kadınla evlenmesi onun şehvani bir durum olmadığını düşünür. Yani düşünsene sen eğer gerçekten hani şehvani bir şey yapacaksan, haşa haşa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapacaksa şu olur, gider yani daha gencini bulabilirdi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki bu arada Hazreti Hatice annemiz o zamanlar çok iffetli bir kadın ve Mekke'nin bütün üst düzey insanlar onunla evlenmek istiyor. O ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını görüyor, beğeniyor ve onunla evlenmek istiyor. Buyur kardeşim.
Hocam Hatice annemiz Duldu değil mi?
Evet, dul tabii tabii dul evet. Evet, 3 tane evlilik yapıyor.
Peygamber Efendimiz de zaten dul bir kadına bakabilmek için evlenmişti.
Evet.
Onun nefisle, şehvetle bir alakası yoktu.
Evet, aynen dediğin gibi.
Çünkü evliliklerine baktığınız zaman herhalde kaç tanesi duldu hocam?
14 tane evli oluyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve 2 tane sadece, diğerleri 12'si dul.
Evet. Dullarla evleniyor çünkü o zamanlarda dul kadınlara biraz daha böyle ayyaşlar falan yaklaşıyordu.
Evet. Aynen öyle, aynen öyle.
Peygamber Efendimiz zaten kötü bir niyeti yoktu evlilikte.
Aynen öyle.
Peygamber Efendimizin aklındaki şuydu. Yani bakabilmek amacıyla evlendi zaten.
Aynen öyle. Birçoğu öyle.
Kötü bir nefsiyle değil.
Ve bir de şöyle Muhammed'im bak, daha doğrusu şöyle oluyor daha doğrusu. Şimdi sen bizim bu köyde aynıdır ve yakın zamana kadar bir düşmanlık olduğunda veya bir akrabalık durumu olması için insanlar kız alıp verirler. Mesela iki tane düşman devlet düşünelim. Ne yapıyorlar? Onlar bakıyorlar, anlaşabilmek için ne yapıyorlar? Kız alıp kız verme durumu yapıyorlar. Ve bu şekilde düşmanlık bitiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu yapmasının temel nedeni, mesela düşünsene, kendi şeyimize düşünelim. Biri bizim kızımızla evli. Kızımızla evli. Ne yaparız biz de kendi kafamızda? Ya ben bu adama yakın dedim. Niye? Damadım. Yani bir akrabalık tahsil ediyor ve bu şekilde insanları İslam'a ısındırıyor.
Yani.
Tabi burada okuyacağız. Okuyup yorumlayacağız inşallah. Dediğiniz şeylerin hepsi zaten burada sayılıyor. Peygamberimizin ilk 25 yıl tek eş yaşaması çok evliliklerin şehvet amaçlı olmadığını gösterir. Zaten ilk burada direkt zaten anlayabiliriz. 25 yaşında bir gençsin ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de Muhammedül Emin olarak biliniyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dedesi Abdülmuttalip Mekke'nin yöneticisiydi ölmeden, vefat etmeden önce. Yani çok üst düzey bir insan olarak biliniyor zaten. Yani bütün Mekke'nin kadınları Efendimizin peşinde zaten. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 25 yaşında evlendiğinde Arabistan'ın en soylu gençleriyle kıyaslandığında oldukça mütevazi bir ekonomik durum vardı. O dönemde erkekler arasında genç yaşta çok evlilik yaygındı. Buna rağmen 40 yaşında dul bir kadınla Hazreti Hatice annemiz evlenmiş ve 25 yıl boyunca başka bir kadınla evlenmemiştir. 25 yıl boyunca başka bir kadınla evlenmiyor zaten. Arzuları güçlü olan veya çok kadın isteyen bir kimsenin Arabistan gibi çok evliliğin normal ve kolay olduğu bir toplumda 25 yıl tek eşli yaşaması mümkün değildir. Bak, öyle bir ortam var ki orada.
Yani.
Bak, o ortam çok değişik. Kadınlar bir kere deve kadar değer görmüyor. Deve kadar değer görmüyor ve orada 6 yaşında gömülüyor zaten birçoğu kız çocuklarının. Yani buna rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o toplumda 25 yıl boyunca tek evlilik yaşamış. Ve zaten eşine karşı o kadar saygılı ki zaten. Yani bunun içeriğini böyle dinlemek isteyen arkadaşlar araştırsın. Yani o kadar mütevazı bir hayat yaşıyor ki zaten. Böyle yani nasıl diyeyim, yani çok mükemmel bir hayatı var zaten kendisinin. Hatice annemiz vefat edince Peygamberimizin yaşı 50 idi. Çok evliliklerin neredeyse tamamı bu yaşta sonra gerçekleşmiştir.
İkinci, evliliklerin çoğu siyasi ve toplumsal bağlar kurmak içindi. Arap kabile sistemi evlilik üzerine kuruluydu. Bir kabileyle akrabalık kurmak güven oluşturur. Savaşları engeller. Müttefiklik doğurur. Düşmanlıkları azaltırdı. Peygamberimizin birçok evliliği bu nedenle yapılmıştır. Çok basit aslında. Mesela Meymune binti Haris. Arap kabilelerinin annesi sayılan büyük bir kabileler topluluğuyla barış ortamı sağladı. Cüveyriye bint Haris. Kabile esir düşmüşken onunla evlenmesi sayesinde bütün Beni Müstalik kabilesi serbest bırakıldı. Bu olay İslam tarihinin en büyük barış sonuçlarından birini doğurdu. Ümmü Habibe, müşrik bir lider olan Ebu Süfyan'ın kızıydı. Bu evlilik Mekke müşriklerinin Müslümanlara olan düşmanlığını yumuşattı. Bak yani hepsi bir siyasi neden. Safiye binti Hüvey, Yahudi kabileleri ilişkileri barışçıl hale getirdi. Süregelen düşmanlıkları bitirdi. Bunlar hepsi ne derimiz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in evzat hayratından yani evlendiği kadınlar.
Yani.
Bakın hepsi siyasi neden. Bu evliliklerin tamamı barış, kabileler arası güven ve siyasi denge içindi. Basit. Yani o zamanlar dini anlatmak isteyen bir insan var. Ve dini anlatmak için yani bu vardır mesela. Nedir? İlk önce dini anlatmadan önce yani İslami bağ kurmadan önce insani bağ kurmak lazım.
Yani.
Her tarafta böyledir bu durum. Yakın çevrenizdeki insanlara, yani yakın muhabbetinizin iyi olduğu insanlara, akraba olduğunuz insanlara İslam'ı anlatmak daha kolay. Çünkü bir samimiyetiniz var. Bir şey konuşabilirsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu yapabilmek için çok evlilik yaptı. Hatta bir eşi alıyor kabileden. O kabileden o eşi ölünce o kabileyle arasındaki bağ, akrabalık devam etsin diye kız kardeşini alıyor bu sefer de. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in artık 50 yaşından sonra çok evliliğe geçmesi bile şehvani bir durum olmadığını tamamen gösteriyor zaten.
Yani.
Bunların hepsi tamamen yani dediğim gibi çok evliliğin sırları. Evet mesela bakın yine burada şehitlerle ilgili mesela dul, kimsesiz yaşlı kadınların korunması amacıyla yapılan evlilikler var mesela. Bakın Peygamberimizin evlendiği kadınların büyük çoğunluğu dul, yaşlı, kocasını savaşta kaybetmiş, himayeye muhtaç, kabile desteğinden yoksun kadınlardı. Ya bak şimdi biz kendimiz toplumumuzdan gibi düşünüyoruz. Mesela şu an öyle bir şeye gerek kalmıyor ama o zamanlar bir savaş oluyor ve savaşta bir adam şehit oluyor. Bir sahabe efendimiz. Ve sahabe efendimizin hanımı boş yani dul kalıyor. Dul kalınca da bunlar tabii bakıma muhtaç olduğu için ne oluyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakıyor bakıma muhtaç. Alıyor zaten yani.
Evet.
Evleniyor. Evet devam edelim. Örnekler mesela. Örneklere bakalım. Ümmü Seleme annemiz kocası Uhud'da şehit olmuş, çocuklarını yetimdi. Sevde binti Zema yaşlı ve dul bir kadındı. Ümmü Habibe Habeşistan'da sürgünde tek başına kalmıştı. Zeynep bint Hüzeyme yoksulların annesi diye bilinen çok yaşlı ve dul bir kadındı. Bunlar hepsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlendiği kadınlar. Yaşlı, dul.
4.
Günümüzden örnek verebilirsek zaten günümüzde Peygamber Efendimizin evlendiği kişilerle şu anda hiç kimse evlenmez zaten, değil mi?
Buyur kardeşim. Aynen dediğin gibi ya. Düşünsene 60 yaşında bir kadın var. 3 tane çocuğu var. Dul, bir de yaşlı.
Evlenmez zaten.
Gerek bile yok derdi yani. Hiç bakmaz yani ama tek derdi toplumsal düzen, siyasi bir birlik, dinin yayılması. Yani bunu düşünen insan tabi şeytan ve nefis bunları düşündürür. Doğru mudur? Ama bizim şunu dememiz lazım. Ya benim efendim, benim peygamberim, Yüce Allah'ın peygamber diye gönderdiği birisinin böyle bir vasıfı olmasa da olmaz, imkansız zaten. Yani o yüzden aklıma takılan bir soru olduğunda yani hemen araştırmamız lazım. Biz şunu yapıyoruz bak kardeşlerim, benim en büyük gördüğüm yanlış şu. Biri çıkıyor. Diyor ki mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem haşa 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 şehvani durumlar için evlilik yaptı. Hemen evet tamam doğru diyoruz. Abi bir araştır ya. Google var. Elimizin altında bin bir türlü imkan var. Mesela kütüphane, kitaplarımız dosyalı. Bir açacaksın, bir bakacaksın, bu kadar basit ya. Çok basit yani. Biz çok basit nedenler yüzünden dini bırakıyoruz. Vallahi bak çok basit yüzünden böyle ne bileyim ateistlik, deistlik durumuna geçen insan da var. Sorular o kadar basit ki. Sadece böyle açacaksın Google'u 5 dakika bakacaksın. Biz şu var, üşeniyoruz. Bilgi, ilme gitmiyoruz biz. Savaş var desek hepimiz koşarız. Ama 2 dakika gel şuraya bir şey öğren, zor oluyor yani.
Kulaktan duyma bilgiler çok yani bizde.
Aynen öyle. Heh, bak çok güzel konuştun. Adam geliyor mesela burada birisi, oturuyoruz, bir şeyden bahsediyor. Hemen aklın karışıyor. Ya bak zaten sağlam bir imanın olmazsa karışır. Sen ne yapacaksın kardeşim? Dinini en güzel şekilde, en sağlam kaynaktan öğreneceksin. Bu kadar basit.
Yani.
Çok basit yani bu. Evet. Peygamberin örnek aile hayatını çeşitli boyutlarla aktarılması için. Mesela bak. Bak okuyalım içeri çok güzel mesela bu da. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem genç, hem yaşlı, hem dul, hem çocuklu kadınlarla, hem farklı kabileden gelen kadınlarla evliydi. Bu durumun hikmeti farklı kadınların peygamberin ev içi hayatını öğrenip kadınlar tarafından kadınlara doğru şekilde aktarılmasını sağladı. Örneklere bakalım. Hazreti Ayşe annemiz. Zaten kendisi en genç annelerimizin biri olduğu için ve çok zeki bir annemiz. Hazreti Ayşe fıkıh ve hadis bilgisini kadınların eğitiminde bir merkez haline getirdi. Ümmü Seleme İslam hukukunda en güvenilir kadın alimlerden biri oldu. Peygamberimizin çok eşli olması İslam'ın özel aile hayatıyla ilgili hükümler kadınlara bu derece berrak bir şekilde ulaşamazdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerif var. Dininizin üçte birini Hazreti Ayşe'den öğrenin diyor. Niye? Çünkü bütün iç hayatını biliyor. Yani biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in özel aile hayatında mesela yani nasıl diyeyim size, abdesti nasıl alırdı, nasıl uyurdu, nasıl teheccüd namazı kılardı gibi soruların cevabını Ayşe annemizden alıyoruz. Çünkü bir de Ayşe annemiz çok meraklı soruyor yani sürekli soruyor.
Evet, devam edelim. <clears throat> Bir peygamber olarak sosyal sorumlulukların yerine getirmesi. Toplumun yetimlerini, kimsesizlerini, göçmen kadınlarını, kocası şehit olmuş kimseleri, ailesiz kalanları korumak devlet başkanının sorumluluğuydu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hem peygamber hem devlet başkanı olarak bu sorumluluğu yerine getirmiş, birçok evliliği de koruyucu aile olma niyetiyle yapmıştır. Ya çok belli, çok zaten belli ya. 50 yaşından sonra evlenmiş, dul, yaşlı, kimsesiz, şehit hanımı olan insanların çocukları da var bunların. Bakımını üstleniyor işte. Çok basit yani.
Aslında çok güzel bir şeydi hocam. Cahiller sallıyor.
Ya işte bu aslında cahillik noktasına pek bir şey diyemeyiz tabii de. Şu oldu kardeşim, araştırmıyoruz. Sorunumuz vallahi bu. 5 dakika adam açacak, bakacak ya. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlendiği kadınların yaşı kaç? Ya saydık. Hepsi dul, yaşlı. Hani yani. Evet. Kişisel arzularının rolü var mıydı diye başlık atmışız. Tarih ve siyer kaynakları eşlerin çoğunun dul ve yaşlı kadınlar olduğunu, genç olanların ise toplumsal sebeplerle evlendirildiğini belirtir. Bu nedenle şehvet, kişisel arzu temelli bir durum söz konusu değildir. Çok eşliliği peygamberimizin değil, toplumun ihtiyacı doğurmuştur. Bak. Evliliklerin birçoğu Kur'an'ın doğrudan yönlendirmesiyle gerçekleştirilmiştir. Hazreti Ayşe dahi açıkça şöyle demiştir. Peygamber bütün nefsi arzularını kontrol ederdi. Sonuç, evlilikler şahsi değil, ilahi ve toplumsal hizmetlere dayanmış. Evlilikleri daha doğrusu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok evliliklerin temel sebepleri şunlardır. Dul ve kimsesizleri kadınları korumak, siyasal ittifaklar sağlamak, İslam hukukunda devrim niteliğinde hanımlar yetiştirmek. Ya mesela bir kadın ne yapacak? Öğrenmek için gidecek Ayşe annemize soracak. Ümmü Seleme annemize soracak. Evet. <clears throat>